Bardım Türkmen toyuna, düştüm söýgi oduna, aşyk boldum bir gyza.
Buyur. İn la arabadan. İn la arabadan.
İnsene kanka.
Bir de tekmeliyor.
İnsene, illa kötü mü kullanalım?
Amına kucakla la şunu, kucakla la, kucakla.
İlla.
İn la.
Ya bekle ya. İniyor mu inmiyor mu? Kafana sıkayım yoksa boşaltayım mı?
Kanka beni tekmeliyor şu an.
İn.
Benim arabadan inmem lazım rolsel olarak.
Tekmeliyor oğlum seni, tekmeliyor.
Oo, kemer, kemerini kesip tekmeledi kral seni.
Evet benim ben... Kanka ben arabadan inip anahtarı buna vermem lazım şu an.
Beyler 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 ben öldüm ya.
Ya bir kes lan.
Dostum
Tekmelesene abi şunu.
İn la arabadan, in la.
dostum yedi bin.
İn arabadan in kanka.
Aa aa.
Kitlemek istemiyorum, in. Şımarmayın.
Oğlum tekmeliyorum hadi.
Haydi kaç bunu ya. Ya ne in la? Ananı siktim şimdi, bekle orospunun oğlu bekle.
Çıkıyor mu yukarı? Oo, okey.
Şey olacak.
Yapamazsın kanka. Tost makinesiyle kasar kanka.
Oyunum kasıyor biliyor musun? Yapacak bir şey yok. Maddi imkanlar kanka.
Tost makinesi kullanma.
Anana para vermekten bilgisayar alamadık, ne yapak?
Hmm, ne mi olmuş?
Aynen öyle kardeşim benim. Nerede öldüreyim seni? Michael'ın evi. Başka bir istediğin bir yer.
Öder.
Sen bu şimdi bir ciddi konuşalım. Böyle rol yapmayı nereden öğrendin?
Heh.
Bak küfür müfür etme, ciddi diyorum. Slash me tekmeler, kemeri keser.
Ben kim biliyor musun?
Kimsin?
Efe.
Efe hangisi lan?
Ice Efe.
He?
Ice Efe.
I S F kim lan?
Discord'da var mısın?
Me varım.
Bak bakayım sağ tarafa.
Ben kimim biliyor musun?
Kimsin lan?
Baban.
Allah Allah. Oyum kanka. Ta kendisiyim. Şimdi seni uçurayım mı?
Kanka şimdi sana bir şey diyeyim mi? Sen ünlem Efe'ysen benim seninle bir sıkıntım yok. Bekle hatta şunu sana verecektik. Bak neyi verecek biliyor musun? Aa bu ana anamını verecektim bunu. Orospunun oğlu. Ne oldu kanka, vuramadın. Bacısını siktimin oğlu. Şimdi arkadaşın gelmeden bak ne yapacağım sana. Hatasın başka ismi mi söyleyemedin? Bacısı türbanlı.
Hmm, öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum kanka, hala hmm yapıyorsun ya. Bak şimdi ne yapıyorum sana, bekle. I S F'yi bizzat buraya çağırıyorum şimdi. Hiçbir yere.
Çarmazsa senin o...
Aha.
Neyse.
Ah!
Hadi chat.
Ah bekle kanka. Oo me.
Özürlü.
Hemen yere düşmüşken şöyle silahımızı davranalım. Hatta ne yapalım biliyor musun? Seni ben burada indireyim köprü altında kanka. Seni Allah'a havale ediyorum. Şöyle bir üstündeki enayi malı kıymalı misal her şeyini alayım kardeşim, bana müsaade, tamam mı? Sen de var ya bir tane var ya bir kuruş bırakmayacağım. Niye alamıyorum? Oh, oh. Şöyle bir de bandaj basak. Şimdi bunun arkadaş gelip bize sıkacak, o yüzden arabamızı tanınmaz hale getirelim şöyle. Oldu. on numara oldu yemin ediyorum var ya. Kimse görse tanıyamaz şu an. Ne yaptın lan?
Kardeş ne yap?
Bir şey, araba mı çalıyorlar? Kardeş sal arabamı, sal arabamı, çalma sal. Sal kanka bak, arabamı sal bak, rica ediyorum. Feste odasına, eh, söyle kardeşim benim, sesine kurban olurum.
Abi, abi, ya biz şehre yeni geldik biliyor musun? Şey, araba lazım.
Tamam size araba vereyim la, gelin la, siktir onu gelin. Tamam tamam bin, bin ona, takip et beni.
Ses ne güzel la bebeğin kardeşim. Safe sen bir verme koy.
Bekle amına koyacağım.
<laughs> Dur da ben koyma bekle. Biraz bağır, mikrofona yaklaş. Ses nasıl geliyor?
Alo.
Heh böyle konuş. Nerede kaldı hani bunlar? Ha geliyorlar mı? Yo. Neredeler lan ama? Kardeş sen silahına verme koy, şurada in. Geliyorum ben almaya seni. <coughs> Gelin la oğlum, çalamadım bir.
Yo yo kaslar bozuldu kaslar.
Tamam.
Adam
Kuc tamam sen kucakla arkadaşını bana atla gel.
yapacağım da olmuyor ki ama bekle dur.
Şimdi ben özel güçlerimle atarım da seni arabadan. Şimdi olmaz burada herkesin içinde ya. Sıkıntı çıkarıyorlar. Bir de güvenli bölgede araba çalmayın beyler. Ben kızmıyorum da yani üsttekiler kızıyor. Benlik sıkıntı yok normalde, yapın da.
Güvenli bölge abi.
Ah. Bura güvenli bölge ya kanka. Burada güvenli bölgelerde şey konuşabiliyorsunuz.
Tamam.
Rol dışı sıkıntı olmuyor. Rahat olun.
Atla atla.
Atla kardeşim arkadaşın yanına.
Ne oldu?
İstiyorsan benim yanıma atla, fark etmez. Gelin şimdi my, my...
Abi bir kırık
Tamam bas biz seni
Gelin gelin.
almak istiyoruz.
takip
Şimdi Michael size silah basacak. Şimdi Diaz abi. Diaz abi şu çocuklar şehre yeni gelmişti. Şu arabayı vereyim ben ya. Beyler Bitcoin kit aracı vereyim mi size?
Kanka.
Gelin bir.
Abi sıkıntı çıkmayacaksa olabilir. Bize fark etmez.
Kanka neyi sıkıntı çıksın oğlum? Yani dur bir göstereyim de.
Abi bize araba olsun yeter abi.
Onun kodu neydi la?
Abi bizim şeye ihtiyacımız var. Kırık cam, kırık cam.
Ah şunu vereyim mi?
Olabilir.
Ama bak bunu şimdi kötü olarak görmeyin. Atlasın biri yanıma. Veya birinize anahtar vereyim.
Ne?
Binin bir şu arabaya, mor arabaya. Biriniz binsin, anahtarını vereyim.
Ver abi.
Bin bir arabaya, sürücüye. Geldi mi anahtar? Oğlum yanıma gel, yanıma.
Ver abi ver.
Bir saniye. Arabaya binmem gerekiyor herhalde.
O silah ne öyle? Tezgah mı bu?
Lan ne tezgahı oğlum.
Tezgah lan bu.
Geldi mi anahtar?
Ee, bakayım abi. Bir deneyeyim.
Bin bakayım bir.
Abi adamın
Kanka o üstlerden zaten. Dur bekle böyle vereyim.
Bakayım abi. Yok gelmedi. Aa, aldı abi.
Abi geldi.
Sağ ol abim, adamsın.
Bir sür bir sür bir. Beğenmezsen B M W vereyim.
Yeter abi ya bu. Araba arabadır.
Da bunu sür de beğenmezsen üstü açık kabriyo vereyim.
bize kırık cam verir misin?
Hadi bekliyorum.
Abi bize kırık cam verir misin?
Kırık cam şişe mi?
Evet abi.
Niye araba devrediyorsun adamlara?
Hediye veriyorum.
Hediye, araba, titan.
He he.
Titan hediye.
He.
Allah Allah. İyi.
Ne oldu ki?
Bizim gönlümüz zengin kardeş.
Bizim gönlümüz zengin yani.
Siktir ama.
Terbiyesiz.
Abi şişe verir misin?
Güzel mi?
Güzel abi ya, güzel güzel yeter.
Abi bana...
Şu benim kırmızıyı da sana vereyim şu kırmızıyı.
Abi.
Tamam.
Abi hatırladın beni abi.
Beyler bir fotoğraf çekinek ya. Bir arkama geçsenize. Ananı sikeyim.
Abi.
Beyler gelin bir arkama fotoğraf çekinek beyler.
Abi araba verecek misin?
Adamsın sen ya.
Vereceğim.
Sen sen taşaklarını yürüyeyim.
Ver diyor oğlum zaten.
Kardeş.
Hayır kendi.
Beyler bir fotoğraf çekilin. Bir poz. Şşş. Kanka arabamdan in bak. İn arabamdan in, in.
Abi benim benim abi benim benim. Aldın ya beni.
He tamam.
Bekle abi.
Kardeşim safe bir geç de sizin bir fotoğrafınızı çekeyim şöyle la.
Ha. Çek kardeşlerimden beni çek ya.
Kapak yapacağım.
Abi bu My Club, My Club'ım.
Kanka bak arabamı çalma bak.
Sana
Ben niye çalayım abi? Oturuyor mu burada?
He sensin tamam. Beyler poz verin poz poz verin.
Benim abi. Aa.
Aleykümselam kardeşim.
biliyoruz abi.
Selam.
Animasyon yapın şöyle.
Abi ne kasıydı ya animasyon?
Abi mermim var mıydı? Sen
Koruma kas, koruma
V-
sonra söylemiştim ya
kas.
vereceğim verim sana bekle kardeşim.
abi sana. Tamam bekliyorum abi.
Fenasınız ha amına koyayım.
Reis gel fotoğraf çekiniyoruz gel gel. Gel reis.
Fotoğraflara üç dakikaya çıkar.
Oo Bayern Mini ile gel gel kardeşim gel.
Allah silah elimde kalmış.
Sıkıntı yok kardeşim, o silah çekme arabanı Çekiniz beyler fotoğrafı.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Çekiniz beyler fotoğrafı. Mazimde kalırım aklını alırım. Aç bir arabamı görecek tanıyacak. Mazimde kalırım aklını Alırım, geçmişini silerim. Sen ne yapıyorsun reis? Atla, atla bırakayım, atla.
İyi, sen ne Yo buradayım buradayım.
Böyle böyle işlere girişme. Mikrofonu sikeyim. Hoparlörde mi oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Kulaklık yok, direkt hoparlörden mi oynuyorlar? Webcam kamerasıyla mı konuşuyorlar? Ne yapıyorlar? Herkesten kendi sesim sekiyor ya mübarek. Buyur kanka. Bir saniye. Buyurun memurum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hmm, memurum siz polis misiniz?
Senlik bir şey yok, senlik bir şey yok. Evet.
Beni niye durduruyorsunuz onu anlamadım.
Memur olmak ister misin?
Şu arabanın üstünde açayım da sıcak bastı ya.
<laughs> Havalı seni.
Bitcoin saat bin beş yüz Bitcoin verdim de. Sizden sesim sekiyor benim, niye?
Değil mi? Yo.
Alptuğ, Alptuğ, Alptuğ.
He he.
Kanka, memur olmak ister misin?
He. Yok ya, biz zaten memuruz.
İyi tamam o zaman görüşürüz.
Hadi kitle.
Ay.
Ne oldu memurum?
Etiket geldi bana.
Oğlum bak ikiletirim seni ha.
Bir şey demedim ki ben. İşine bak. <laughs>
Bak harbi bir kere bir kere daha laf edersen alırım seni.
İşimiz gücümüz var ya.
Lan memurum ne dedim? Nereye alıyorsun lan? Başını alırsın.
Bak alırım.
<laughs> Kardeş sal arabamı, sal arabamı, sal arabamı bak. Üstlerdenim kanka bak. Kicklemek istemiyorum. Allah için sal. Araban yoksa ben sana araba vereyim. Kardeşim bak, araban yoksa vereyim.
Ne yapayım kardeşim?
Tamam, inemiyorum.
Tamam. Ayak bak, yemin ediyorum hazırda bekliyorum şu.
Tamam, ayak
Ayaklarıma direkt kickleyeceğim amına koyayım. T X admin'den bekliyorum şu an.
Tamam tamam inemiyorum şu an.
Şansını zorlama bak. Bir daha kontağa yattığına kicklerim.
Tamam tamam yok yapma.
Araban yoksa veririm. Hatta Bitcoin arabası veririm.
Beğendim arabayı.
Tamam Titan ver. Aynısını çıkartırım sana gel. Gel aynı arabayı çıkartacağım vereceğim gel. Gel kanka çekilmişe gidek. Ama bunun siyah. Neredesin safe?
Vurmayacaksın değil mi? <laughs>
Yok oğlum niye vurayım? Buyur gençler. Buyurun gençler.
Abi iner misin?
He, araba güzel beyler, memnun musunuz?
İner misin?
Evet abi evet evet.
Abi iner misin? Buna bize ver. Bunu bize ver. Lütfen.
Üstsüz yapmadım la ben size onun.
Abi bunu bize verir misin lütfen?
Hangisini?
Abi yapmadın ya.
B M W mi? Dur bekle. Şimdi sizden kimler var beyler? Şu takım elbiseli kim beyazlı?
Dur abi. Dur sana bir sarılayım.
Sarılma kanka dur. Şu kim? Sen ne yapıyorsun kral?
Ne yapıyorsun lan o manyak? Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Alışveriş.
Sarıldın mı kanka? He? Dur bekle şimdi hepinize ben sarılacağım bekle. Bunu soy safe. Gel kanka sana bir sarılayım Allah için. Oh! Sen neredesin? Gel buraya gel. <laughs> Nasıl kaçıyor tavuk gibi. Orospunun oğlu. Eğimler çok iyi maşallah, nazar değmesin. Oh, quit kası çok iyi. Mazinde kalırım, aklını alırım, geçmişini silerim. Hayalle dururum, düşlerinde olurum, rüyalarına girerim. Afraya tafraya gerek yok, ananı sikerim. Oy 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 oy. Kral gel arabanı tamir edeyim, sen bilirsin.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim o. Evet.
Konum at kardeşim, geliyorum.
Niye kardeş?
Kırık cam yok mu sen?
Tamam kırık cam satıyorum da daha şu an konumda değilim. Biraz uzaktayım. Geleyim bir iki dakika atacağım sana, tamam mı?
Sen konum at, ben gelirim kardeşim, hadi.
Tamam ben iki dakika atacağım sana.
İki dakika.
Evet evet iki dakika içinde atacağım.
İyi, bekliyorum dostum.
Tamam tamamdır hadi görüşürüz.
Hadi. Bizden habersiz kırık cam satıyor kardeş şehirde. Hayırdır amına koyayım. La sürücü senin ismin neydi kardeşim?
Brave.
Reif mi?
Brave Brave.
Birey.
Aynen.
Ben sana bundan sonra Cabbar diyeceğim. Cabbar bu ne oğlum, millet kırık cam satıyor bizden habersiz.
Allah'a patron bilmiyorum. İcap etmez yani sizin olduğunuz yerde.
Satılık Ciloçuk yazmış. Arayalım kanka. Ciloçuk.
Your call has been forwarded.
Ciloçuk. Saat demek değil mi İngilizce'de?
Your call has
Patron adama kıymış gevşek.
Beyler alın bunu. Alın bunu. Alın bunu. Alın bunu. Alın bunu. Alın bunu.
Al al al. Kaldır lan ellerini.
Kaldır ellerini lan.
Kaldır kaldır ellerini.
Lan kaldır lan ellerini. Amına koy.
Alın bunu. Alın bunu.
Amına kodumun çocuğu.
Oo tamam beyler benim benim.
Patron elini.
Kanka onun I D'sini, onun I D'sini kopyala, I D'sini kopyala.
I D ne dost?
Dostum o siz
Rol yapıyoruz burada.
Tamam dostum.
Şu kırık camcı ne yaptı bakalım. O vurduğunuz iyi oldu, tam bir orospu çocuğuydu.
Evet evet evet.
Beş kere birden vurdum ben onu.
Oğlum sesi gelmedi ki. Vallahi sesi gelmedi. Gelse verirdim şerefsizim.
Ben amına koyayım Five Live oynadım amına. Lan orospu sekişmiş beni arıyor.
Seni nasıl arayayım oğlum?
Bende bu var amına.
Lan oğlum ananızı sikerim lan. Amına koydum eyvallah. Lan amına koydum.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni amına kodumun.
Bıdır bıdır yapma lan oğlum.
Çok iyi yaptım patron.
Şu kırık camcı ne olmuş bir arayalım onu.
Alo.
Ne yaptın reis?
Aha P D.
Kardeş geliyorum az kaldı la. Şey, Kardeş bekle ya, silahçıya gidiyorum.
Neredesin sen kardeşim? Silahçıya nereye gidiyorsun? Biz de oraya gelelim.
Ne yapıyorsun?
Biz derken.
İki arabayız.
Niye oğlum iki araba mafyaysanız niye benden şey alıyorsunuz amına koyayım?
Mafya mı ne mafyası kardeşim? İki tane arabamız var kiralık.
Lan
Kaç tane alacaksınız kırıkçam? Bende şu an elimde bir tane var şu an.
Tamam bir tane alacağım, bana lazım.
Ne yapıyorsun
Bir tane mi? Tamam siz gelin bekliyorum ben. Atıyorum oğlum sana gel kardeş.
Tamam hemen at da kardeşim, hızlı bir işimiz var.
Tamam.
Düzgün sürsene lan gevşek.
Bir saniye gençler, bir saniye. Memurum.
Buyur.
Ben arkadaşlar adına özür dilerim. Devletimiz bizim devletimizdir. Devam edin.
Saygılar.
Yürüyüş mü kurban?
Senin ben yürüyüşünü sikeyim.
Aha konum geldi. Cabbar.
Konum geldi, hazırlanın. İşaretle patron.
Cabbar dur Cabbar. Kardeş.
Hızlanın.
Ben demeden kimse arabadan inmez.
Tamam patron. Patron demeden kimse arabadan inmeyecek.
Ver şarkı, şarkı ver, şarkı ver, şarkı ver. Şarkı ver, şarkı ver ıhtan.
Ben vereyim patron.
Tamam tamam içim.
Alptuğ.
Selamünaleyküm. Kardeş benim ağzım basılı kaldı ya. Ne oluyor ya? Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam abi.
Elimiz havada mı kalsın kardeşim?
Abi aa, pardon abim ben görmedim. Siz mafya mısınız ya kral?
Estağfurullah kardeşim, ne mafyası? İş adamıyız.
Ee, abi sizin iş ne acaba sorabilir miyim?
Her türlü iş yapılır kardeşim benim. Sen kırık cam satıyorsun değil mi?
Satıyorum abi, gelin.
İçeri geçelim, içeride konuşalım.
kim, kim Alacaktı abi?
Ben alacağım. Siz burada bekleyin.
Buyurun patron önden. Tamamdır patron.
Ya da gelin.
Gelelim patron.
Ağzım da açık kaldı amına koyayım. İçeri anam girse anamı duyacağız.
Ne kadar güzel.
Kardeşim şimdi senin kırık camı kaçtan satıyorsun?
Ya kral genel fiyat üç yüz bin. Altına satamayız yani.
Genel fiyatını sikerim, bize kaça olacak?
Ya
sen bir kardeşim oradan bin bir. Hamster gibi ne oraya çıkıyorsun amına? Kaça veriyorsun?
ee, Valla normalde üç yüz bin de sen bana bir fiyat söylersen belki düşünebilirim.
Kardeşim ben de sana ne kadar çıkabiliyorum bankaya bir bakayım. Gençler ben bu piyasayı bilmiyorum ya, söyle kardeşim. Gençler bu piyasanın şeyi ne kırık camın ya?
Patron piyasaya son yön, sen yön veriyorsun, ne istersen o.
Lan Cabbar biz bu kırık camı beş liralık soda alıp yere vurup öyle kullanmıyor muyduk kardeş? Ne ara üç yüz bin dolar oldu amına?
Öyle, öyle patron.
Artı olarak
Ya
Derlenmiş.
sen bir şey soracağım kardeşim. Sen bu üç yüz bin dolarlık tırnak içinde şu an iki tırnak yapıyorum elimde.
efendim.
Çiz işareti yapıyorum.
He.
İş satış yaptın mı?
Ta- kaç kere yaptım.
Amına kodumun oğlu. Kaç kere yaptım, vergisini ödedin mi?
Ne vergisi kral ya?
Bu devletin bir, şehrin bir babası var. Bu kırık camları indiren şeyler var. İnsanlar var. Bunlar nerede ekmek yiyecek?
Kim var?
Benim arabamın mazotunu kim ödeyecek? Bu adamların geçim şeyini kim verecek parasını?
Ya valla bu şeyin piyasayı ben belirlemiyorum ki. üç yüz bin abi ben üç yüz bin on.
Bankanda kaç para var dostum benim? Aç bakayım telefonu.
Kimin bankasında?
Senin bankanda, aç telefonu şimdi.
iki yüz altmış lira var.
Telefonunu aç dostum.
Açtım kral. Evet.
Gir bankaya.
Lira derken dostum.
Dolar. iki yüz altmış dolar direkt. <laughs> iki sabit.
Bu girdim mi bankaya?
Evet abi bak. iki yüz altmış altı dolar. Bak. iki yüz altmış altı dolar elli üç sent. Bakın inanmıyorsanız bakın.
Kırık camı göster böyle bana.
Göstereyim de kral burada çekilmiyor ki bakayım.
O zaman çekecek yere gideriz.
Patron sana mı çekecek bu anlamadım.
Yok. Yok abi öyle değil ya. O- İstiyorsan abi şey yap biraz uzaklaş da sana çekmiş olmayayım yanlış anlama.
Alın arkadaşı.
Alalım patron. Gel bakayım sen böyle aslan gel buraya gel.
İlerle. Ne yap?
Şimdi bu orospu çocuğu motora ne mi koymuştur, bunda o zeka var. Beyler arkadaşın ağzında bantlayın.
Yok. Kardeş patronu çağırın. Patronla ben baş başa konuşmak istiyorum ya.
Sev şu kafandaki gözlüğü arkadaşın ağzına sok.
Lan gel buraya amına kodum. İlerle lan.
Cabbar.
Buyurun patron. Efendim patron.
Buyur patron.
Bizim arabam bu Cabbar.
Evet patron buyur. Açın kapıyı.
Cabbar, yüksek çıkabileceğimiz bir yere götür bizi.
Lan.
Elbette patron.
Aleme ibret olsun beyler.
Patron bunu alıyoruz arabaya.
Al al. Cabbar'ı takip edin.
E, ne yapıyorsun kral sen? Gel bakayım.
Ya kardeş, hangi oluşumdansınız siz ya?
Oluşum ne dostum? Oluşumunu yerim sikerim şimdi.
Taşı taşı.
Arkadaş
Oğlum icap ediyor mu bir adama
Gençler.
Taşı taşı.
Bir dakika bir dakika bak kardeşim. Sen şu arabaya bin hele. Tamam.
Tamam tamam abi.
Sen bizi anlıyorsun.
Bir daha abileri konuşurken araya girme tamam mı? Bir daha abileri konuşurken araya girme tamam mı?
İndir arabaya gidiyor.
Bin bin bin.
Gençler alem ibret olsun, yüksek bir yere çıkartın bizi.
Bakalım vergisini veriyor mu o taşlara?
Tamam. Takip edin arkadaşlar.
Ağzıma çıktı herhalde.
Patron şöyle kutsal bir yere getirdi.
Oo.
Bütün şehir ayaklarınızın altında patron.
Ver ver o müziği ver, o müziği ver, o müziği beni bir havaya sokuyor beni.
Hemen hemen.
Lan oğlum sen hala konuşuyor mu lan? Sen hala konuşuyor mu oğlum?
Ben konuşmuyorum abi.
Fundiği kapat, raconu ver.
Evet hemen patron.
Ah ah. Ah ah.
Bakayım yürü şöyle. İlerle ilerle.
Bekle bekle ben sana bir şarkı açayım dostum, bekle patron.
Aha.
Şimdi dostum.
Az daha
Abi ben bu şarkıda gaza geliyorum vallahi yanlışlıkla racon kes racon keseceğim yanlışlıkla vallahi vuracaksınız beni.
Şimdi dostum. Dostum. Dostum.
Ben kral.
Laf konuştuk. Karşındaki ayı mıdır, dayı mıdır bilmeden racon kestin.
Evet.
Nere boşsa oraya geçtik, anamın namına abi. Ayıp sana.
Abi.
Lan oğlum.
Araba nerede ki abi?
Lan oğlum.
He.
Oturuş kesiyor mu kardeş? Ankara Sincan başını yedin mi?
Abi biz de şey değiliz da Etimesgut'tanız kardeş.
Ankaralı mısın abi başını yesinler?
Ankara Etimesgut'tanız kardeş.
Yemin etsene.
Yemin ederim.
Kardeş, El, ellerini kaldır hele.
Abi Ankara Etimesgut diyoruz. Niye sen El, nasıl kaldırayım abi?
Ellerini kaldır hele.
Dur patron.
Hiçbir şey yok.
Ellerini kaldır hele. Dur kardeşim.
Bak abi üstüme ara, üstüme ara abi.
Lan oğlum biz sana şaka yaptık la, biz devletteniz amına.
Bak kardeş.
Harbiden mi?
Ne la şu pas şu... Oğlum bu ne yaptınız lan adamın?
Abi.
Kırık cam nerede kardeşim?
Allah.
Direkt koştum, direkt koydum.
Nereye koydun? Nereye koydun?
İyi bok yedin.
Şu bagajdaki bıçağı alıp gelin hele.
Canından daha mı değerli?
Şu bagajdaki bıçağı alın gelin hele.
Abi.
Bir kulağını keseceğim bunun.
Biz- dur, dur, Biz de ticaret ticaret adamıyız kral.
Kardeş şu an ya elimi öptün eğilip böyle bir ses geldi şap şup. Ya da şuradan aşağı attım seni.
Kardeş.
Kardeş mi? Dur oğlum lan ben atlet. Alın arkadaş. <laughs>
Biz hikayeyi kurttan da dinledik aşko. Kırmızı başlıklı kız kaşarlık yapmış.
Kardeş gel buraya.
Kaçacak kendimi
Bıçağı ver hele bıçağı.
Kral.
Öyle kolay ölüm yok. Oğlum adam öldürmeyin la. Oğlum ben bıçağı nereye koydum amına? Oğlum bıçağı ben niye elime alamıyorum beyler? E, altıncı slot diye bir şey varmış sunucuda.
Patron.
Kendimi öldüreceğim ben.
Patron.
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 Pa bir şey diyeceğim sana.
Bunu kelepçeliyorum geri patron.
Evet.
Dur, Bir şey, dur dur bir şey diyeceğim.
Üstünü çıkart dostum.
Geri kelepçeleyeyim mi patron? Ben, uzaklaştırıyorum arkadaşlar.
ben- Ben ben seni CİMER'e şikayet edeceğim.
Cimere nere kardeşim?
Cim, Cimer'e şikayet edeceğim ben.
Safe, safe.
Hayır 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 öldürme.
Kardeşim bir salavat getirir misiniz hep beraber her bir ağızdan.
Hayır, hayır, bırak.
Allah.
Elbette.
Bak bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Oy.
Etrafını satla, bırak.
Sabit dur lan.
Durun bir susun Beyler Susun lan be.
Abi şurada araba var. Araba var.
Sus lan.
Mor araba var.
Sus lan. Diz çök diz çök diz çök diz çök. Beyler herkes beni de- a, bir ağızdan beraber.
Araba geliyor, adam geliyor, adam
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Oo. Beyler devam devam devam.
Sen kimsin lan?
Allah. Şimdi beyler kanlı elimde.
Patron bu cesetleri ne yapalım patron?
Alem ibret olsun beyler. Kesin kurbandı.
Plakaya sürelim, plakaya sürelim.
Derisini-
Nazar değmesin aşkım. Plakaya sürelim.
Derisini Los Santos camiye bağışlayın. Gerisini de fakirlere dağıtın.